Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle beraber T T E C Carnival dış mekan hoparlörünü detaylıca inceleyeceğiz. Daha öncesinde bu kanalda Carnival Pro modelini de incelemiştik. O daha güçlü ve aynı zamanda bir takım farklı özellikleri vardı. Bugünkü modelimiz ise Carnival modeli. Bu ürünleri satın almak isteyenler için ise aşağıya linki bırakıyorum. Bu bir affiliate linktir. Ürünleri buradan güvenle satın alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videomuza başlayalım. Öncelikle gövde özelliklerine bir hızlıca göz atalım isterseniz. Ön tarafına baktığımız zaman burada metal bir yüzey var ve yan tarafları sağlam plastikten yapılmış. Aynı zamanda ürünü konumlandırdığınız yerler, yani alt taraflar ve yan taraflarda böyle kauçuk alanlar var. Ürünü koyduğunuz zaman herhangi bir yeri çizmiyor. Bu gerçekten önemli. Ve aynı zamanda ürünün çizilmesi de nispeten zor hale geliyor. Ağırlığına geldiğimiz zaman beş nokta dört kilo gibi bir ağırlığı var. Bence gayet taşınabilir bir ürün ve aynı zamanda arka tarafında da yine tek elle kaldırabileceğiniz bir tutma alanı da bizlere sunulmuş. Ön tarafına baktığımız zaman burada buranın metal olduğunu söylemiştik. Bir tane T T E C logosu görüyoruz. Burada yine tasarımsal detaylara baktığımız zaman şık bir hoparlör olduğunu söyleyebiliriz. Sağ ve sol taraflarına baktığımız zaman yine buralar düz bırakılmamış. Böyle hem piyano black hem de mat bir geçiş yapılmış buraya. Güzel bir desen var. Üst tarafına geldiğimiz zaman ben üst tarafını gerçekten çok beğendim. Üst tarafında çeşitli tuşlar var. Bunlara da hızlıca bir göz atalım isterseniz. Eko'yu azaltıp yükseltme bölümümüz var. Sağ tarafta ise hem mikrofonun hem de bağladığınız farklı bir enstrümanın sesini yine alçaltıp yükseltebiliyorsunuz. Alt tarafta volume denen kısımda ses alçaltıp yükseltilebiliyor. Onun hemen altında burada cihazı açma kapatma tuşlarımız var. Sol tarafta ışık modlarını değiştirme tuşumuz ve onların hemen üstünde ise iki tane bu cihazdan satın alırsınız eşlemeye yarayan tuşumuz ve aynı zamanda çalan şarkıyı durdurup başlatmaya yarayan tuşumuz bulunuyor. Aynı zamanda bu alanın da piyano black olduğunu hatırlatmak istiyorum. Gerçekten çok şık duruyor bununla beraber. Alt tarafına doğru geldiğimiz zaman ise burada dört tane L E D alan görüyoruz aslında ama bunlardan sağ üçü pilin durumunu anlatıyor. Sol taraftaki L E D ise bağlantı durumunu bizlere anlatıyor. Diyelim ki Bluetooth'la bağlısınız, mavi renk yanıyor gibi düşünebilirsiniz. Aynı zamanda bir diğer güzel özellik ise buradaki tüm tuşlar aydınlatmalı. Özellikle akşam, gece ya da karanlık bir yerdeyseniz parti sırasında tuşları görüyor olmak bence gerçekten kıymetli. Önemli noktalarından bir tanesi ise I P X altı derecesi bulunuyor bu hoparlörün. Yani su sıçramalarına karşı ve toza karşı dayanıklı bir gövdesi olduğunu hatırlatmakta fayda var. Bu özellikle tabii ki böyle partiydi vesaireydi böyle dışarıda kullanırken üzerine bir şey dökülür, bir şey olur vesaire, bu tarz şeyler için güzel. Ancak bu hoparlörü işte denize, havuza vesaire atamazsınız. Bunun altını çizmek istiyorum. Ancak yağmurun altında dinleyebilirsiniz ya da ufak bir su sıçradı vesaire. Bu tarz bir durumlarda da I P X altı arkamızda duracak. Giriş çıkışlara geldiğimiz zaman ise burada bir mikrofon girişimiz bulunuyor. İsterseniz buraya farklı bir aksesuar da bağlayabiliyorsunuz. Hemen yan tarafında reset tuşumuz var. İğne ya da sim kart yardımıyla hoparlörü resetleyebiliyorsunuz. Hemen sağ tarafında bir U S B giriş bulunuyor. İki tane U S B tip A giriş bulunuyor. üç buçuk milimetrelik bir A U X girişimiz var. Yani kablo olarak da bu hoparlörü bir kaynağa bağlayabiliyorsunuz. Hemen altında ise micro S D kart girişimiz var arkadaşlar. Yani bir S D karttan da yine müzik dinlenebiliyor. Ve sağ tarafında ise D C girişimiz var. Kutu içerisinden çıkan kablo ile bu cihazı şarj edebiliyorsunuz. Hoparlörün altına geldiğimiz zaman ise burada da pasif radyatörü rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Özellikle dikey konumlandığında böyle duvara karşı vesaire konumlarsanız gerçekten güzel kaliteli bir basının olduğunu söylemek istiyorum. Zaten birazdan detaylı olarak sizlere anlatacağım. Şimdi ise gelelim ses performansı kısmına. Ses performansında bu hoparlör bizlere maksimum değer olarak, yani R M S değeri olarak yüz wattlık bir değeri bizlere sağlıyor. Ev kullanımı için bence gerçekten güzel bir ses performansı var. Sesi sonuna kadar açmak pek mümkün değil çünkü gerçekten çok kuvvetli bir hoparlör. Aynı zamanda dışarıdaki partiler için de ideal. Ancak tabii ki Carnival Pro modeline bakarsanız daha kuvvetli bir ses alacaksınız. Bunu söyleyebilirim. Tabii ki arasında hem R M S değeri olarak hem de gövdesel olarak farklar var. Daha kuvvetli bir ses için Carnival Pro'ya yönelebilirsiniz. Carnival da gerçekten işinizi fazlasıyla görecektir. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ve isterseniz bu hoparlörden iki tane alıp bunları birbiriyle eşleştirebiliyorsunuz. Böylelikle sağlı sollu olarak da kullanılabiliyor. Bu bakımdan da güzel. Yani bir tane aldınız yetmedi, kesmediyse bir tane daha alıp bunları eşleştirebiliyorsunuz. Maksimum ses yüksekliği olarak ise doksan üç desibele kadar yükselen bir sesimiz olduğunu da söylemek istiyorum. Aynı zamanda bir de ışıklı bir gövdesi olduğunu söylemek istiyorum. Burada ışığın çeşitli modları var. Buradaki modları üzerinde bulunan ışık tuşuyla beraber değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz burada müziğin ritmine göre değişen bir renk cümbüşü yaratabiliyorsunuz. Tabii ki bunların çeşitli farklı modları var. İsterseniz tamamen de kapatabilirsiniz. Ancak gerçekten güzel ve şık olduğunu söyleyebilirim. Buradaki sürücülerin içerisine saklanmış güzel ışıklarımız bulunuyor. Ses performansı kısmına geldiğimiz zaman içerisinde dört tane aktif sürücü ve iki tane de pasif radyatör bulunuyor. Böylelikle baslar gerçekten çok güzel, çok keyifli, derin ve dolgun baslar bulunuyor arkadaşlar. Ses performansını net bir şekilde beğendim. Şimdi isterseniz gelin kısa bir ses performansı testi yapalım. Bakalım nasıl bir performansı var.
Have to repeat it. You made this mess and left me with the pieces. Now I'm gonna burn all the bridges between us. I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head. Clear my head. I just need to clear my head. I just need to clear my head. I just need to clear.
Pil performansı kısmına geldiğimiz zaman ise bu hoparlörün içerisinde beş bin iki yüz miliamperlik piller bulunuyor arkadaşlar. Bu piller bizlere yüzde elli ses yüksekliğindeyken yaklaşık olarak on üç saatlik pil performansını sağlıyor ki gerçekten güzel bir rakam olduğunu söylemek istiyorum.
Ancak tabii ki burada sesi ne kadar yüksek kullanırsanız pil performansı da aynı oranda düşecektir. Bunun da altını çizelim arkadaşlar. Pilin ne kadar kaldığını anlamamıza yarayan üç tane led var. Demin size bu ledleri göstermiştim. üç kademeyi nasıl üçe bölüyoruz? Bunun da tablosunu buraya bırakıyorum. Böylelikle aklınızda bir soru işareti kalmasın. Pilimizin sıfırdan yüze dolması ise yaklaşık olarak üç buçuk saatimizi alıyor. Burada şunu da söylemek istiyorum. Carnival Pro modelindeki pil değişebiliyordu. Keşke bunda da pil değişseydi. Böylelikle harici pil satın aldıktan sonra partiyi hiç kesmeden direkt olarak yanınızdaki yedek pillerle rahat bir şekilde kullanabilirdiniz. Carnival Pro'nun bir güzel artısı da buydu. Demin bu hoparlörün arkasını size anlatırken iki tane farklı U S B tip A giriş olduğunu söylemiştim. Bunlardan bir tanesi aslında telefonunuzu şarj edebileceğiniz bir giriş olarak da bizlere sunulmuş. Buradan beş wattlık bir çıkışı bizlere sağlayabiliyor. Telefonunuzu yavaş da olsa şarj edebiliyor. Güzel bir özellik. Şimdi ise gelelim bağlantı özelliklerine. Bu hoparlörde bir sürü farklı bağlantı seçeneği var. Öncelikle Bluetooth beş nokta üç ile beraber geliyor. Bir hayli güncel bir sürüm olduğunu söylemek istiyorum. Bunların dışında kablolu olarak A U X girişimiz var. üç buçuk milimetrelik mikrofon veya enstrüman girişimiz var. altı nokta otuz beş milimetrelik bir jack girişimiz var. U S B bellek ya da hafıza kartı üzerinden de müzik çalma imkanını bizlere sağlıyor. İsterseniz iki tane Carnival modülünü alıp birbiriyle de bağlayabiliyorsunuz üzerindeki tuş yardımıyla beraber. Peki kullanım alanları nereler bu hoparlörlerin? Özellikle tabii ki dışarıda parti ya da dışarıda bir yerde müzik dinlemek için gayet ideal. Aynı zamanda karaoke özelliği olduğu için aynı zamanda mikrofon ya da bir enstrüman da bağlayabiliyorsunuz. Bu yine güzel bir özellik. Bu tarz işlerle uğraşıyorsanız, böyle bir hobiniz vesaire varsa bu hoparlör yine sizin için uygun olacaktır. E, aynı zamanda ev kullanımı için de ideal bir performansı olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki sesi sonuna kadar yükseltemiyorsunuz. <laughs> Çok ciddi bir ses performansı var çünkü. Ancak orta seviyelerde, ortanın biraz altında falan gayet keyifli ve tatmin edici. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.